Ya ne ümitli adamlarsınız. Ümidini kesmiyor adam ya. Öldün işte. Hala da silah almaya çalışıyordu. Şako mu? Birader. Sauna, önce sauna sonra soğuk su. Aa, bu Finlandiyalılar şeyler değil miydi oğlum? Bebeklerini alıyorlar. Dışarıda soğukta bekletiyorlar falan. Bırakıyorlar bebek arabasının içinde soğukta. Şifalı oluyor diye. Bir ara Instagram'da çok çıkmıştı. Hatta bizimkiler şey diyordu. Biz olsak hasta olacak diye hemen alırız içeri, bak adamlar bilerek bırakıyor falan diye şey yapmışlardı böyle. Ne iş la burada bu? Oğlum böyle elini kolunu sallayarak gezme burada lan. Yat oğluş. Aa, sen de yedin. Yat oğluş. Kapat lan o bilgisayarı. Sen de bak oğluş. Oy. Prefire attı. Adam kafa attı mermiye. Ah!
Dur oğlum be. Ya şu kablo elime çok dolanıyor. Allah'ım lütfen ölmeyeyim. 6-5. Sen Beşiktaşlı mısın ya? 7-1. Aa! We are clean, we are clean. Galatasaraylıyım, we are so clean. Şura alan olsun. Çok kötü yerdeyim. Aa. <laughs> Ana gece vini midir? Gece vinidir. Böyle gece vakti saat 2:30 tamam mı, yaz günü. Kokoreççinin yanından geçiyorsun ama kokoreç sevmeyen birisin. Bir anda alttan sucuk kokusu vurur ya. Oh dersin ya. Kokuya bak. Bu win o sucuk kokusu gibi geldi şu an. Çok iyi oyundu ya.